Değerlendirme alacağız. Bizlerle birlikte Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş olacak. Hoş geldiniz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Sağ olun. Başkan TL'ye geçiş zamanı geldi diyor. Türk lirasının geldiği son noktayı değerlendiriyor. Birçok konuya da temas ediyor. Hepsini tek tek konuşuruz ama son bıraktığı yerden isterseniz başlayalım. Nasıl okursunuz?
Yani TL'ye geçişle ilgili tabii hem getiri noktasında hem de güven açısından baktığımızda, yani şimdi sadece hani Türk lirasının biraz daha avantajlı konumda olduğu ve buradan bir taleple karşı karşıya kalacağımız beklentisinin yanı sıra Sayın Başkan'ın tabii tüm konuşmasında aslında bir güven ortamının, fiyat istikrarının oluşturulması ve bunun aslında biraz da ısrarcı bir şekilde oluşturulma yönündeki adımların atılmasının devam edeceği beklentisinin yarattığı bir havayla da aslında yani Türk lirasına geçişin doğru bir zaman olduğu konusu bana kalırsa tüm konuşma içerisinde yansıtılmaya çalışıldı. Ama tabii yine detaylara bakarız. Bunu nereden anlıyoruz? İşte mevduata geçişler, dövizden çıkışlar, kur korumalı mevduattan çıkışların oranlarının en azından resmedilmesi diyelim. Bunu son 3 aydaki TL'ye olan güvenin arttığı, buraya olan geçişlerin daha yüksek seviyede olduğunun özetlenmesiyle açıklamaya çalıştı Sayın Başkan. Ama şunu söyleyelim, tabii son dönemde bazı yabancı raporları da geliyor. Genel olarak benim şahsi düşüncem sıkı para politikasının zirve noktası önümüzdeki yılın ilk çeyreği. Enflasyondaki hala bugün de söylemlerde benzer bir durum söz konusuydu. Aşağı yukarı önümüzdeki yılın ikinci çeyreğinin sonuna doğru bir zirve yapması. Bu güven ortamının, fiyat istikrarının bu süre zarfında da sağlanmaya devam edilmesi durumunda TL'ye olan ilginin veya TL varlıkları olan yatırımlarında bir fırsatın doğduğunu şu sıralar veya bundan sonraki dönemde ve bunun da kamuoyuyla paylaşılması gibi görüyorum ben. Burada tabii ki yabancının da, yani sadece yerli yatırımcıların TL'ye olan ilgisi veya bu fırsat algısının söylemi içinde aslında yabancıların da bu noktada önümüzdeki dönemde bu fırsatı görüp veya TL varlıklara olan ilginin artması sonucunda da aslında fiyat istikrarı veya dezenflasyonist süreç, bu niye önemli? Bu da aslında bir güven ortamının devam etmesi için gerekli olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla bu iki başlıkta da yabancıların da bu ilgisinin olabilmesi için de söylenen bir veya yapılan bir açıklama. Dolayısıyla hani şunu düşünebilirsiniz. Bugün bir tahvil piyasasında TL varlığa yatırım yaptığımda aldığım işte yıllık getiriyle önümüzdeki yılın beklenen enflasyonu veya benzer bir durumda mevduat faizlerinde olan yine hani getiri anlayışı daha önceki, yani bundan 6 aya göre çok daha yüksek ve reel faize yakın ya da bazı hesaplamalarda reel faiz getiren noktada olduğu görülüyor. Dolayısıyla söylemleri içerisinde biraz bu noktalara vurgu yapmak istemiş başkan ve bu da aslında çok böyle kabul edilemez bir şey değil. Zaten dediğim gibi yurt dışı raporlarda da görüyoruz. Bizim de önümüzdeki yıl stratejimizde sadece tahvil mevduat üzerine değil, hani kur veya borsa ya da baktığımızda bunların farklı beklentilerle getiriler oluşturabilecek bir fırsat seviyesinde olduğunu da aslında şu noktada görebiliyoruz.
CDS cephesindeki geri çekilmenin devamını bekler misiniz peki? Uygulanan politikalarla birlikte daha makul CDS'ler görecek miyiz?
Şimdi CDS'lerde bizim aslında son bir aya kadar yani seçim sonrası bugünkü konuşmaya gelene kadar da atılan tüm adımların öyle ya da böyle, yani Türkiye'nin yeni bir yol haritası, yeni bir ekonomik program, yeni bir ekonomi yönetimiyle birlikte beklentiler oluşturarak, yani 400 seviyelerine kadar ben bununla geldiğimizi düşünüyorum. Her geçen ay biraz daha biz tabii ki hani yurt dışından para girişi sınırlı kalıyor diyoruz iç borçlanma senetlerine veya işte Borsa İstanbul'a. Böyle olmasına rağmen iki tane kredi derecelendirme kuruluşundan görünüm iyileştirmesi geldi. Herhalde Aralık'ta bir kurumun daha takviminde bir değerlendirme var. Oradan da bir en azından görünümde bir iyileşme bekleniyor. Dolayısıyla bu algıyla birlikte bir ülke risk priminde geri çekilme oldu. Son 15-20 günde de açık konuşmak gerekirse küresel piyasalarda biraz daha risk algısının hem gerek jeopolitik risk üzerinde oluşan baskının azalması hem merkez bankaların faiz artış sürecinde küresel anlamdaki gelişmiş ülke merkez bankalarından bahsediyorum. Bundan sonraki süreçte duruma ve aslında belki de önümüzdeki yılın son çeyreğinde faiz indirimleri de gelebilecek gibi bir algıya dönmesi tüm küresel piyasalarda bir risk algısında azalışa götürdü. Bu da bizi işte 370'lerden 350'lerin altına doğru getirdi. Ama burada kritik nokta şu. Şimdi Sayın Başkan'ın söylemlerinin tümünde aslında fiyat istikrarı ve güven ortamı üzerine bir beklenti var önümüzdeki aşağı yukarı 6-7 ay içinde ve sonrasında. Dolayısıyla bunun oluşması biraz önce konuştuğumuz TL varlıklar üzerinde yaratabileceği pozitif etkinin şu sıralardaki fiyatlamalardaki getiri oluşturma özelliği veya yatırım yapılabilir bir mantık çerçevesine oturması başlığının haricinde bir yabancı algısının da Türkiye'ye, ki ben bunu yine önümüzdeki yılın ilk çeyreğinde başlayıp Mart'tan sonra biraz daha hızlanabileceğini düşünüyorum. Bunu yine bir kez daha yineleyeyim, hani yerel seçimlerle ilgili değil, bizim ekonomik programın biraz da ayakları üzerinde net sonuçlarını görmeye başlayacağımızı düşünerek söylüyorum. Dolayısıyla Mart sonrasında hızlanan bir yabancı girişi gerek tahvil gerek hisse senedi veya doğrudan yatırımlar açısından olursa işte o noktada aslında bizim bu dezenflasyon veya enflasyonla mücadele, fiyat istikrarı noktasında daha güçlü bir elimiz olacağı ve bunun da aslında bizim ekonomik programımıza çok net bir şekilde yardım edeceği, bunun da TL varlıklarda dediğim gibi o fırsata dönüşme noktasında bugünden daha iyi bir noktada olacağı gibi bir beklenti de var. O açıdan bu yani son mesela 6 ayda yaşadığımız CDS'lerdeki geri çekilmeyi bu sefer biz 250-300 seviyesi arasında bir yerde konuşabiliriz önümüzdeki senenin işte ortalarına doğru. Dolayısıyla bu bir kartopu etkisi gibi düşünürsek, büyüyen bir kartopu etkisi gibi, eğer sermaye girişi olursa tabii ki içeride de hem daha kolay yapmak istediklerimizi gerçekleştirebileceğimiz, atılan adımların daha fazla liralaşma diyelim veya TL'ye olan güveni arttıracağı bir durum söz konusu olur. Bu da Merkez Bankası'nın ana hedefi olan fiyat istikrarını veya enflasyonla mücadele noktasındaki kararlılığını perçinler diye düşünüyorum ve böyle bir yol haritası, böyle bir planla da biz eğer bir sapma olmazsa önümüzdeki 6-7 ay devam edeceğiz. Dolayısıyla CDS evet geriledi ama diğer gelişmekte olan ülkelere göre belki bu not artışlarını da yeni yılda getirebilir. Yani görünüm değişmelerinden sonra kredi derecelendirme kuruluşları açısından o not artışları da çok net CDS'de geri çekilme şeyini, patikasını oluşturur, devamını oluşturur. Yani ben o aşamada eğer biz Mayıs ayına doğru, Nisan-Mayıs aylarında yani bütün bu konuştuklarımızı bizim tarafımızda esen bir rüzgarla olumluya çevirebilirsek veya devam ettirebilirsek 250 seviyeler CDS'ler için çok uzak olmaz diye düşünüyorum. O da zaten bize olan güvenin göstergesi olur.
Tonguç Bey, çok teşekkür ederiz değerli görüşleriniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler, iyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler.
Sağ olun.